Efendim o sadıklar bizim anlatmaya çalıştığımız Allah sadıkları. Ölseler de Hakk'ı unutmayanlar, Allah'la beraber olanlar. Evliya'ya eğri bakma, Kevn-i mekan elindedir. Mülke hüküm süren odur, iki cihan elindedir. Sen anı şöyle sanırsın, sencileyin bir Âdem'dir, evliyanın sırrı vardır, sırrı sübhan içindedir. İşte sırrı hak sırrı olmuş insanlar, Hakk'ın sadık kullarıdır. Onlarla beraber olursak, onların kokusu işte bize sirayet eder. Ayet-i kerimede estaizu billah, ihdina sıratel müstakim. Neyi talep ediyoruz Cenab-ı Hak'tan? Neyi dua ediyoruz? Sırat-ı müstakimi değil mi? Nedir o? İşte o sadıkların yoludur. Gayril mağzubi aleyhim veleddâlin. Sakın ha ya Rabbi, sapıklarınkine değil. Sen sapıktan kaçtığına göre bir şey istiyorsun. Ne istiyorsun? Sadığı istiyorsun. Nimet verilen Allah'ın kullarını istiyorsun. Efendim onlar işte bizim hakikatte ihtiyaç sahibi olduğumuz insanlardır. Toplumda bu insanlar merkez olarak seçilir. Eğer ruh dünyamıza Hakk'ın muhabbetini yansıtacak bu aynaları bulur ve de üretir, yetiştirirsek, çok samimi konuşuyorum, ülkemizin hiçbir problemi kalmaz. Manevi huzur gelir, mutluluk gelir, saadet gelir, barış gelir, her şey gelir. Ama bu olmazsa kavgadan vazgeçemeyiz. İşin ruhunu kavrayamayız. Bence bugün asıl ihtiyaç bu dostlara, bu arkadaşlara, bu insanlara, bunların Allah adetlerini gani eylesin. Bizleri de himmetlerinden, şefaatlarından, dostluklarından, arkadaşlıklarından mahrum eylemesin. Sohbeti fazla uzatırsak efendim tadı da kalmaz. Bu kadarla iktifa edelim diyor. Bizi izleyen muhterem kardeşlerimize saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi takdim ediyorum. Allah'a emanet ediyorum efendim.